Bu güzel bayramlara yakışır bu coşkuyu görmek, sizlerle bir arada olmak, halkımızla iç içe, milli bayramlarımızı hak ettiği şekilde kutlamak bizim için çok kıymetli. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı büyük bir coşkuyla kutlarken tabii ki başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bütün şehitlerimiz ve gazilerimiz, hepsine rahmet, minnet ve şükran borçluyuz. Hepsinden Allah razı olsun. Bu vatanı bize vatan yaptılar. Bağımsızlık meşalesi sonsuza dek sönmesin ve milli bayramlarımızı yine hep birlikte güzellikler içerisinde kutlamak nasip olsun diyorum. Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Gidersin bir başkadır benim memleketim. Bayraklar! Lay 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 lay. La lay lay la la lay lay. La lay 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 lay. Altın güneş orada sırmalar saçan. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher. Siz de! Hey! İşte bu!
Gülümse İzmit, gülümse.